Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Niks dört yüz Pro, daha önceki videolarımızda mevcut ama özel Amerika'dan getirttiğimiz anten. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz, kaç metrede olduğunu. Ayrıca hazneli, İçine ne koyarsanız onu buluyor. Cihaz e, dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Özel karışımlı, mineral topraktan etkilenmemesi için karışım dediğimiz kömürdür. Onu da söyleyeyim. Yani yok ilaçlı yok şeydi falan, bu tür şeyler fasafiso. Arkadaşlar normal cihazımız dört programlı. Gold, altın, silver, gümüş, kahve boşluk, water, su. Altın konumunu açtığımız zaman cihazımız boş arazide altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiği zaman üç yüz altmış derece döner. Ve derinlik tespitini de alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Şimdi arazi, bunu test videosunu çekmeden önce bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde P T T Kargo ile anlaşmamız var. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Ee, Türkçe kullanma kılavuzu içinde iki sene servis garantili, kargo masrafı her şeyi dahil bin iki yüz elli. Kargo masrafı her şeyi dahil bin iki yüz elli. Bu ürün normal e, N on bir mağazamızdan kredi kartından alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıyeten de alan tarama burada nokta com sitemizde bu ürünü on iki ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Yani dükkanımızda kırk iki senelik firma Karaköy Elektronikçiler Göbeği'nde Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç dükkandan da gelip temin edebilirsiniz. Şimdi arazi test videomuzda altın konumunu açtık. dokuz voltluk pille çalışıyor. Askı aparatı. Normal şey yaptığımızda. Şimdi arazi normal taramamızı yapıyoruz. Altımızı göster. Taramamızı yapıyoruz. Bakın boş arazi. Normal ilerledik. Altın geride kaldı diyor. Normal sağ çaprazdan geldik. Yine aynı şekilde taramayı yapıyor. Bakın zaten cihazı elinize aldığı zaman hissedeceksiniz. Normal altın neredeyse direkt onun yönünü verecek. Bizim yaptığımız gibi siz de kullanma kılavuzunu okuduktan sonra ya Bismillah deyip define aramaya başlayabilirsiniz. Taramamızı yaptık. Bizi nokta atışı direkt altının üzerine kadar getirdi. Ve üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi bunda şu olay var. Antenlerden derinlik alma şeyi. Onu da anlatayım. Antenleri hiç açmadığımız zaman derinlik maksimum iki metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönüyor. Yavaş döndüğü zaman anteni bir boğum ileri aldık. Derinlik oldu dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönerse demek ki gömü dört metrede, dönmüyorsa kademe kademe en son boğum on metre.
Şimdi gümüş bölümümüzü alalım. Gümüşümüzü aldık. Tuncay Bey gümüşümüzü de göstersin. Biz yine arazide taramamızı yapıyoruz. Bakın fazla ilerlediniz diyor. Antenler geri döndü. Devam ediyoruz. Kullanma kılavuzunda da detaylı bir şekilde yazıyor. Özel Amerikan antenlidir. Normal Türkiye'de bulamayacağınız bir profesyonel define çubuğudur. Mineral toprak yüksek gerilim hattından etkilenmez. Sağlam bir çubuktur. Piyasadaki merdiven altı çubukçuların sattığı çubuklar hikaye. Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Şimdi biraz önce dediğim gibi altında gümüşe nasıl tepki verdiyse boşlukta suda da aynı bu tepkiyi verecek cihazımız. Biraz önce haznesinden bahsetmiştim. Haznesinde de normal bronzlu, kağıt para tür şeyler de koyup bulma imkanınız mevcuttur. Hedef Dedektör, hayırlı günler.